Merak Edenler Kulübü'ne hoş geldiniz. Bundan sonra burada sizlerle beraber sosyal medyada en çok ne konuşuluyor, ne merak ediliyor bunları sizlerle paylaşacağım. Hep beraber videolar izleyeceğiz, onları yorumlayacağız. O zaman başlayalım. Şimdi size anlatacağım ilk haber Atatürk Havalimanı ile alakalı. Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'ne dönüştürülmek üzere inşaat halindeydi. İşte ilk görüntüler ortaya çıktı. Pek çok tepki de aldı sosyal medyada. Şimdi ben buradan izleyeceğim. Siz de ekranda göreceksiniz. Daha doğrusu buradan bakacağım fotoğraflarına. Evet, görsellerde hiç yeşillikten eser yok değerli izleyenlerim. Hani Millet Bahçesi deyince hepimizin aklında yeşillikler, görsel olarak daha çok göze hitap eden bir şeyler olur diye düşünüyoruz aslında. Ama şu anki ortaya çıkan görüntüler bunu çok göstermiyor. Bu arada Atatürk Havalimanı'ndaki pistlerin yerine futbol sahası, basketbol sahası ve tenis kortu yapılıyor. Bakalım bitiminde nasıl olacak? Ama şu an gerçekten sosyal medyada tepki verenlerin dediği şekilde bir beton yığını halinde gözüküyor. Umarız ki Türk sivil havacılık hayatında önemli bir yere sahip olan Atatürk Havalimanı bu inşaatın bitiminde daha yeşil, daha güzel, daha göze hitap eden bir görüntüye kavuşur. Dün gece sosyal medyada bir video paylaşıldı ve bu oldukça etkileşim aldı. Eleştiri yağmuruna tutuldu yine. Şimdi hep beraber onu izleyelim. İzledikten sonra yorumumu yapacağım.
O bir köşede dursun. Ben onu çok seviyorum. Duygularım çok yoğun. Arada biri de olsun ki onu ilgimle bunaltmayayım ve ilişkimiz daha uzun süreli olsun. Ve başka biriyle sevgili oluyorsunuz. Aynı zamanda bu da sizin bariyer ilişkiniz olmuş oluyor. Ve sevgiliniz, yani gerçek ilişkiniz, bariyer ilişki değil, bunu öğrendi. Diyecek ki size, aşkım hani bu kim, sen beni aldatıyor musun? Sen de diyeceksin ki aşkım ben seni çok sevdiğim için ve seni ilgimle bunaltmak istemediğim için bir bariyer ilişki yaptım.
Ben bir 98 kuşağı olarak bu yeni nesil ilişki biçimlerine, ilişki türlerine, terimlere yetişemiyorum. Diğer eski kuşaklar nasıl yetişsin bu hıza? Yani bir başka programımda da bu ilişki terimlerini ele almıştım. Orada ghosting ve gaslighting terimleri çok sıkça kullanıyoruz günlük hayatımızda. Şimdi de bariyer ilişki ortaya çıktı. Biliyorsunuz love buddy var, cuddle buddy var. Pek çok ilişki biçimi var. Yani tekli ilişki, birine karşı sadakat duymak, bir kişiye bağlı kalmak ne ara bu kadar zorlaştı diye soruyorum ben. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Lütfen alta yazarsanız sevinirim. Bir sonraki haberimiz gökyüzünden gelen garip sesler hakkında. Güney yarımkürede gökyüzünde garip sesler duyulmuş. Bakalım neymiş bu sesler, hep beraber izleyelim.
Evet, gerçekten oldukça ürkütücü ama ben hatırlıyorum, ben çocukken de hatta her sene mutlaka böyle gökyüzünden gelen sesler gündeme geliyor. Hatta genelde bunu HAARP denilen bir teknolojiye bağlıyorlar. Bu HAARP denilen teknoloji de aslında sadece bir teori, işte dünyada depremleri yaratıyor, selleri yaratıyor. Mutlaka duymuşsunuzdur. Umarız en yakın zamanda bu sesin kaynağı bulunur ve bu kadar korkulacak bir şey olmadığını da öğrenmiş oluruz. Dün sosyal medyada öyle bir video gündeme geldi ki akıllarda pek çok soru işareti bıraktı. 6 Şubat tarihli depremden tam 6 saat önce çekildiği iddia ediliyor bu videonun. Saat akşam 10.30 olmasına rağmen gökyüzü adeta gündüz vakti gibi. Şimdi gelin hep beraber izleyelim.
Saat kaç şu an?
Şu an saat 10.30.
Saat akşam 10.30.
Evet.
Şu havaya bak, Antep'te gündüzü yaşıyoruz. Oha, ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Akşam 10.30. Şu havaya bak.
Hakkını helal et kocacığım.
Bildiğin gündüzü yaşıyoruz ya.
Evet, arkadan da biri duyduysanız kıyamet mi kopacak diye soruyor. Gerçekten yolcular arabada 6 saat sonra ne yaşandığından habersiz bir şekilde hareket ediyorlar. Bu depremdeki hava olayları da aslında çok konuşuluyor. Yine güneş tutulması, ay tutulması olunca depremi tetikler mi sorusu da çok gündeme geliyor her deprem olduğunda. Gerçekten ürkütücü bir olay. Depremle bir alakası var mı? Tabii bilimsel şekilde araştırmak gerekiyor. Yılbaşı yaklaşıyor. 2024'e sayılı günler var. Her sene olduğu gibi bu sene de yılbaşı tartışmaları aldı başını gidiyor. Özellikle de sosyal medyada. Hatırlarsanız Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencileri okulda yılbaşı süslemeleri için çok tepki almıştı, linç almıştı. Linci bırakın tehdit almıştı. İşte öğrenciler hiç yılmadı ve yılbaşı kutlamalarına devam ettiler. Hep beraber izleyelim. Evet, yüzleri gülümseten bir video. Öğrenciler tüm baskılara rağmen asla vazgeçmediler. Biz asla Noel'i kutlamıyoruz. Bu karıştırılıyor. Her sene bu tartışmaların olmasının sebebi de bu. Biz yeni yılı kutluyoruz. Yeni yılı iyi ve güzel dileklerle karşılıyoruz. Olay bundan ibaret aslında. Biliyorsunuz MEB geçenlerde bir açıklama yaptı. Artık okullarda Türk örf ve adetlere göre etkinlikler düzenlenecek ve özel okullarda da yılbaşı kutlamasını kaldırıldığını duyduk biz bugün haberlerde. Aslında tüm başlangıcı bu Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki öğrencilerin kutlamasına mani olarak yapıldı. Sonra da zaten MEB'ten duyuru geldi. Şimdi sizi Tayland'a götüreceğim. Tam 110 yaşında olan bir amcamız var. Tam 110, yanlış duymadınız. Hayatta şu anda. Görüntüler sosyal medyada, dediğim gibi diğer videolarımız gibi bu da çok konuşuldu. Hep beraber izleyelim.
Evet, 110 yaşına kadar nasıl hayatta kalabilmiş? Ben bir de şeyi çok merak ediyorum. Niyeyse hep bu 100 küsur yaşına kadar yaşayanlar hep uzak doğu ülkelerinde oluyor. Şimdi bu amcamız da Tayland'da, benzer örneklerini Çin'de de görüyoruz biz. Hep uzak doğudan geliyor bu haberler. Gerçekten yaşamın sağlıklısını versin diyelim. Pek çok fenomen bu Dilan Polatların ve diğer fenomenlerin başına gelenlerden sonra o şaşalı hayatlarını biraz kıstılar. Gözler önüne sermekten kaçınmaya başladılar ve aslında ekonomik bir şekilde geçinmeye başladıklarını bize göstermeye çalıştılar. Öncesinde hep yaşadığı lüksleri paylaşıyorlardı. Yaptıkları alışverişi, gittikleri yerleri paylaşıyorlardı. İşte o şaşalı hayatı yaşayan, o şaşalı hayatta ünlü olan isimlerden biri de Murat Övüç'tü. Fakirlik krizine girdiği konuşuluyor. Ben fakirlik krizi diyorum çünkü sosyal medyada o şekilde gündeme geldi. Bu girdiği fakirlik krizinde de bilinçaltını temizleme seansı yaptırmış. Son günlerde çok moda oldu. Hep beraber izleyelim.
Yıllarca sana eşlik eden bu duygulara artık ihtiyacın yok. Ve karşında bu korkuya maruz kalan o küçük Murat var. Şimdi sana sorduğum tüm sorulara hızla ve düşünmeden cevap vereceksin. Gece mi gündüz mü?
Gece.
Yalnız mısın?
Hayır.
Murat orada mı küçük Murat?
Şimdi bu seanslar aslında bir film sayesinde ünlü oldu. Kate Winslet'ın başrolde olduğu Sil Baştan isimli bir film vardı. Türkçe'ye bu şekilde çevrilmişti. Orada hafıza sildirme işlemi yapılıyordu. O filmden sonra Türkiye'de pek çok ünlünün de bu işlemi yaptırdığını öğrendik yaşadığı travmalardan sonra. Ne kadar doğru tartışılır, işe yarıyor mu tartışılır. Murat Övüç de gördüğünüz gibi bu seansa katılmış. Türk gezgin kız gittiği Etiyopya ülkesinde tacize uğruyor sayın izleyenler ve bu anları da telefon kamerasıyla kaydediyor. Oldukça ürkütücü ve rahatsız verici görüntüler, hep beraber izleyelim.
Sabır sınıyorlar buradaki insanlar. Abi.
I am cutting my hand.
Why do it? Just go and work.
I have waiting for me.
Okay, go work.
I kiss you.
No, go.
Mama. I kiss me.
No, go. Go. What to do?
Evet, bu anları dehşet verici olarak tanımlayabilir miyiz? Bence tanımlayabiliriz. Artık bir kadın olarak gittiğimiz herhangi bir ülkede de rahat rahat sokaklarda dolaşamıyoruz. Bırakın Etiyopya'yı, şurada sokağa çıkalım, bir gün taciz bakışlara maruz kalmadığımız bir gün geçmiyor. Bir kadın eşinden boşandıktan sonra arabasını süsledi ve yola öyle çıktı. Hep beraber o görüntüleri izleyelim şimdi. Düğün yapılır gibi boşanmışlar diyebilir miyiz bu videoya? Evet diyebiliriz. Gülümseten bir haberdi. Bu haberle programımızı noktalayalım. Yarın tekrardan sizinle en merak edilen konuları, sosyal medyada en çok tartışmaya yol açan videoları sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere.